Kur'an'daki Mutluluk Suresini duydunuz mu? İmam Şafii Hazretleri buyurdu ki, hiçbir sure nazil olmasaydı, sadece Asr suresi bile insanı dünyada ve ahirette mutlu etmeye yeterdi. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam şöyle demiştir: Kim Asr suresini okursa Allahu Teala onun günahlarını affeder. Asr suresi okuyan hastalıklarına şifa bulur. Dertlerin azalmasına yardımcı olur. Sabır gücü artar, kalbine ferahlık dolar.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ömründe bir defa dahi okuduysan yoruma amin yaz. Videoyu kaydet.